dokuz Ağustos iki bin yirmi iki Salı günü için arkadaşlar şampiyon işte Avrupa Şampiyonlar Ligi eleme ve otuz kez arkadaşlar ve Almanya üç, İsveç süper atan Almanya üçten üç karşılaşma çıkarttım. Diğer maçlara da şöyle bir bakarız. Düne bir bakalım değerli dostlar. Pazartesiden kuponu çektiğim için dün valla dün en garanti maçlar arkadaşlar. Brighton, Lens, Kopenhag üst onlar geldi değerli dostlar. Gerisine yani şöyle bir maçlarla inceledim. Genelde gollü geçmiş. Yani en sürpriz olarak Rapid vereni gördüm arkadaşlar. bir bir ve bir sıfırlık maçları değerli dostlar. West Ham bir sürpriz yapar mı diye işte biraz oynamıştık arkadaşlar. Olmadı. Bu Viking maçı birden sıfır oldu arkadaşlar. birden iki, ikiden bir hangisi olur diye bu kez birden sıfır. Bu sene Viking maalesef. Alanya iki dört, Braga Sporting üç üç bitiyor arkadaşlar. üç bitiyor. Galatasaray'da bir sıfır aldı. Dün öyle geçti. Brezilya Ligi vardı arkadaşlar. Ona da bakalım. Burada Brezilya Ligi'nde en ilginç Atletico Mineiro birden iki seksen altı oran. Valla dün bir kafada dinç olmayınca arkadaşlar bunlar aslında kaçırmayan şeydim yani. Dün arkadaş bir bu Atletico Mineiro'nun hafta içinde bir bir kaldığı Libertadores maçı vardı. Valla Fortaleze'de söylemiştim arkadaşlar. İnternasyonal içinde bu acaba bir iki buçuk olur mu? Aynen dediğim gibi değerli dostlar. Geldi. Diğer maçlarda bu Paşuan'ın alacağını söylemiştim. iki sıfır. Kolo Kolo onu da alacağını söylemiştik. Almış arkadaşlar. Maçlarımız o. Bugüne de döneriz verdiğimiz. Valla bu maçı niye seçtim arkadaşlar? Sırf birden iki olarak gördüğüm için. Benim bir sistemim var arkadaşlar ya. Bazı maçlarda bu maçın nedense çok kafama takıldı. Üst, üst diyoruz arkadaşlar bunu. Almanya üçüncü Ligi değerli dostlar. Elversberg ve Oldenburg. Ben birden iki oynadım arkadaşlar. Düşündüm. Valla gelir gelmez arkadaşlar. Orasını bilmiyorum. Üst diyorum bu maça. birden ikide oynadım diyorum. Şuna dönelim. Bunu da birden iki oynadım arkadaşlar. Bunu da karşılık gol var diyoruz. Ferencvaros Karabağ ilk maç bir bir değerli dostlar. Bunu da birden iki oynadım arkadaşlar. Hatta ikisini de birleştirip iyi bir orandan. Birden ikisi neymiş bunun? otuz sekiz. Öbürü otuz. Öbürü otuz birdi benim oynadığımda arkadaşlar.
otuz sekiz. Futbol bu arkadaşlar. Futbol. Yani nedir? Midtjylland'ın üç sıfırdan üç üç arkadaşlar. Bırakın onu iki veya üç sezon önce arkadaşlar. Atalanta üç sıfır önde. Arkadaş kuponu boz diyor bana. Ben kuponu bozmuyorum. Arada yani çok küçük bir şey arkadaşlar. Çok büyük yere yani arada oynayan bin lira falan değil arkadaşlar. Maç üç üç bitti ya. üç üç kuponu da bozduramadık. Yani neler gördük arkadaşlar. Değerli dostlar. Valla bunu da birden iki diye içimden geçti arkadaşlar. Karabağ'ın geçmesini o kadar çok istiyorum ki. Buna da karşılık gol var diyoruz. Ferencvaros'a. Hiç sevmediğim bir karşılıklı gol arkadaşlar. bir bir olduğu için yani yine uzatma olur mu diye. Değerli dostlar. Yoksa iki buçuk üstü deyip geçeceğim. Utsikses İsveç Süper Atar'la arkadaşlar. Trelleborg maçı bir doksan altı iki altmış. Valla bu arkadaşlar bazı takımlar vardı. Hep söylerim yani. Böyle üst olur falan. Şöyle bir bakalım iç saha performanslarına. Utsikens üç üç iki on üç atıp on sekiz maçta. Bir buçuk atıyor. Bir işte bir buçuk yiyor arkadaşlar. Deplasmanda Trelleborg on dört atıp on beş. Yani iki gole yakın atıp iki gole yakın yiyen. Ben bunu karşı gol var bunu da düşünüyorum. Değerli dostlar. Oranlar yedi doksan, dokuz yirmi o gelen oran iki. beş yetmiş yedi, yedi elli üç, beş yirmi bu da gelen oran üç bir. Yani maç ortada arkadaşlar. Her iki takımda da olabilir. Ben daha çok bir bir iki iki bunu bekliyorum. sıfır bekliyorum bu maçı arkadaşlar. Bu maçı sıfır bekliyorum. Değerli dostlar. Karşılıklı gol var diyoruz. Valla Zalgiris Bodo arkadaşlar biliyorsun beş sıfırın rövanşı. Ya Zalgiris bir gol atar mı? Mesele o arkadaşlar. O da bir yirmi üç. Yok. Nerede? Ev sahibi bir otuz dört. Yani böyle bu şekilde bitmiş çünkü değerli dostlar. Olay bittiği için artık ya ne olur onu da bilmiyoruz değerli dostlar. Kızıl Yıldız mesela Pyunik Ermenistan takımı o da beş sıfır arkadaşlar. Yani karşı gol var olur mu? Midtjylland Benfica arkadaşlar. dört birin rövanşı. Ya karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar ya. Dep bir buçuk ona bakalım burada yöneleceğimiz olur. Karşılıklı gol var bir kırk dokuz.
Her ikisi de gol atacak bir otuz üç. Allah Allah. Vallahi benim kafamı almıyor arkadaşlar. Bu it. Yani dalga mı geçiyorlar falan. iki buçuk üstte bir kırk yedi olma ihtimali var. Olur arkadaşlar bence ya. Yani gazozuna bir maçta ondan korkuyorum arkadaşlar. Yani en iyisi. Yani size kalmış değerli dostlar. Vallahi ben P S V'nin tur geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu bir. Ben P S V'nin bu Monaco'yu yeneceğini düşünüyorum değerli dostlar. Maç sonu bir diyorum. Ama üst olur ama alt olur orasını bilemem. iki üç gol. Valla birbirinin rövanşı arkadaşlar. Biri bir sıfır öne geçti mi öbürü saldıracak. Değişik. on bir oran çok dikkatimi çekti bu maç sonu iki, dört buçuk on. dört buçuk oran. sekiz yirmi özellikle arkadaşlar bir, bir buçuk alt. Gelen oran yani sekiz yirmi. En çok oynadığım sistemdir bakın dört buçuk. Ben P S V'nin geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şut valla Dinamo Kiev arkadaşlar bu hocaya karşı oynanmaz ya. Fenerbahçe maçında da yani söylemiştim. Sadece hoca arkadaşlar. Adam hoca ya. Dinamo Kiev'in turu geçeceğini düşünüyorum. iki sıfırın rövanşı arkadaşlar. Hiç belli olmaz yani. Rangers yani çok balık sırtı bir arkadaşlar. Her şey olabilir bu maçta. Her şey değerli dostlar. Düşünsenize Jilos'e bir sıfır öne geçtiğini. Rangers tamamen dağılacak. Rangers bir sıfır öne geçtiğini tem-, bu kez temkinli oynayacak. iki sıfırda uzatmaya gidecek. iki sıfırı buldum. Yani çok değişik bir maç arkadaşlar. Onun dışında kupa maçları var arkadaşlar. Valla buradan arkadaşlar burada bir Svensa maçı vardı ya. Deplasmanda oynuyordu. Bir onu gözüme çarpmıştı yani. Ben o maçın bir olacağını düşünüyorum. Ben onu da göremedim. Acaba bir gün mü? Değerli dostlar. Kupa maçları olduğu için fazla girmiyorum arkadaşlar. Her sonuç çıkıyor. Coritiba Santos. Valla bu Coritiba evli, evinde iyi arkadaşlar. Deplasmanda hikaye. bir olabilir. bir sıfır. Karşılıklı gol var gözüküyor ama bilmiyorum. Santos yirmi dört, Coritiba yirmi iki. Ben Coritiba'nın alacağını düşünüyorum. yirmi puan. Zaten son maçta yani son sekiz maçın herhalde yedisini kaybetti bu Coritiba arkadaşlar. Bir ara çok üstlerdeydi. Deplasmanda iki puan alan takım kendi evinde. Coritiba'nın kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu maça yine girmek istemiyorum arkadaşlar. Bu, bu kez Norbi'yi yine favori göstermişler yani. Ben anlamadım yani. İlk günden beri bir de verdim, bir takıma karşı yendi. Lider o yüzden hiç girmek istemedim değerli dostlar o maça.
bin sekiz yüz altmış Almanya üç var arkadaşlar. Yani buradan bu maç arkadaşlar Oldenburg valla birden iki olarak karşılık gol var üst geleceğini düşündüğüm için o maçı verdim.
O da kalktı.
Bunun da evini alacağını düşünüyorum.
Bekliyor.
Ben evini alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir olacağını düşünüyorum bu maçın.
Ah beşiği de boş kaldı kuzu kuzu.
bir iki buçuk yani iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var, iki buçuk üst. Hepsini düşünüyorum arkadaşlar. Bu bin sekiz yüz altmış M P maçını. Bunu da ekleyelim. Buradan iki maç falan seçin arkadaşlar.
Ay bunlar ayrılırsa bir tarafı eksik biz alacağız.
Yarına bir bakalım değerli dostlar. Valla Süper Kupa maçı var arkadaşlar. Yine İngiltere Ligi var değerli dostlar. Buralardan bakacağız arkadaşlar. iki üç maç çıkartacağız. Almanya üç var değerli dostlar. Polonya iki bilmem ne. Brezilya B. Bugüne bir dönelim arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım değerli dostlar. Bugün valla ben Sanders'ı ağır favori görüyorum ama arkadaşlar üst altı girmek istemiyorum. Bu maçın bir olacağını düşünüyorum. Yani acayip bir de form yakaladı bu takım. otuz yediye yirmi altı. Ya içeride duruyorum. Annem birazcık oturmaya başladı arkadaşlar. Ona televizyon açtım. Kulakları az dışarı çıkıyorum. Yol yapılıyor. Kusura bakmayın. Bugün idare edin bu şekilde. Yani hiç yani normal şartlarda düz mantık Sanders'ın bunu ezip geçeceği ama arkadaşlar futbol bu. Jong Ajax Telstar yine Jong Ajax'ın alacağını, Fenerbahçe'nin alacağını, Konya'nın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Konya'nın. Yani tahminlerimiz bu. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. West Bromwich Watford kan maçı var arkadaşlar. Metz. Ya bu Fransa Ligi'nde arkadaşlar böyle taraf bir iki buçuk falan bir, yani bunlar çok yüksek değerler. Keşke. Yani bu hafta mesela dört birlik bir maç vardı. Yani otuzları falan vuruyor değerli dostlar. Dün mesela İtalya ikide bir maç vardı. kırk iki oran geldi değerli dostlar. Bu Cosenza'nın gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Geçen seneden hiç beni üzmedi arkadaşlar. Her maçı üstü. Değerli dostlar, her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir hafta başı diliyorum. Maçlarımızı verdik. Mümkünse arkadaşlar kendinizi üzmeyecek miktarlarda oynayın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeni eksik etmeyin. Hoşça dostça kalın.